Merhaba arkadaşlar, ben Sercan Yesilova. Arkamda görmüş olduğunuz şekilde ayak çalışması düzenledim. Ve bugün ayak çalışması yapacağım. İsterseniz evin bahçesinde yaparsınız, isterseniz evin içinde yapabilirsiniz. Materyal olarak da ben huni kullandım. İsterseniz siz kitap kullanabilirsiniz veyahut da şişe kullanabilirsiniz, bardak kullanabilirsiniz. Evinde hangi materyal varsa kullanabilirsiniz. Ve çalışmaya geçmeden önce ısınma hareketleriyle başlamak istiyorum. İlk önce jogging yaparak metabolizmayı hazırlamamız gerekiyor. O yüzden kısa mesafede jogging koşusu yapalım. Isındıktan sonra yavaştan bacakları kaldırın. Dizleri kaldırın. Şimdi de topukları kalçaya vuruyoruz. Yana, öne ve tekrar yavaşça jogging koşusuna geçiyoruz. Ve şimdi dizleri kullanarak kolları çalıştırıyoruz. Parmak ucuna çıkın aynı zamanda. 10 tane bundan yapın. Şimdi bunun tersini yapıyorum. 10 tane. Şimdi paralel 10 tane. Şimdi bunu yapıyorum. Çapraz. İyice parmak ucuna kalkın. Şimdi belli çalıştırıyorum. 10 tane bundan yapın. İyice dönün. Şimdi yana doğru beli çalıştırıyorum. İyice aşağı doğru dik bir şekilde aşağı indiriyoruz benim gibi. Mümkün olduğunca dizlerinize değdirin. 10 tane de bundan yapıyorum. Şimdi yavaş bir şekilde ayağımızı omuz hizasına getirip kelebek hareketine başlıyoruz. 10 tane de kelebek hareketi. Evet. Şimdi çalışmamıza geçebiliriz ısınma bittiğine göre. İlk hareketimiz zikzak hareketi. 2 set yapalım. Başlıyorum. Bittikten sonra yürüyün. Şimdi ikinci zikzak hareketi 2 setti. Evet. Şimdi tekrar yürüyün.
Şimdi bunu da iki set yapıyorum. Yana dönüyorum. Kaymadı mı? Bittikten sonra tekrar yürüyorum. Bu sefer tersini dönüyorum. Bittikten sonra tekrar yürüyüşe geçiyorum. Şimdi ayaklarımızı kaldırıyoruz. Bu şekilde koşarmış gibi iki set yapıyoruz. Şimdi tekrar yürüyoruz. İkinci seti yapıyorum. İyice dizi kaldırıyorum. Şimdi tekrar yürüyorum. Şimdi bunu paralel dönerek yapıyorum. İki set. Tekrar yürüyoruz. Bu sefer tersine dönüyorum. Böyle yapıyorum. Evet. Tekrar yürüyorum. Şimdi bir diğer harekete geçiyorum. Bir öne gidiyorum, bir geri geliyorum. Bir basamak öne, bir basamak geriye. Bir basamak öne, bir basamak geriye. Bir basamak öne, bir basamak geriye. Bu şekilde iki set. İkinci yapıyorum. Şimdi yürüyoruz ama yürümeyi metabolizmayı ikinci harekete hazırlamak için yapıyoruz. Dinlenme amaçlı. Şimdi diğer hareketimizde iki setten oluşuyor gene. Dönerek yapıyoruz. İzleyin. Bu şekilde. Tekrar yürüyoruz. Dinlendirelim. İyice soluk verin. Tekrar ikinci hareketimi yapıyorum.
Şimdi tekrar yürüyoruz. Şimdi mesafeleri kısaltarak tek ayak çalışmasına geçiyorum. Burada unutmayın, mesafeyi ayarlamak çok önemli. Az önceki çalışmamızda mesafeler uzundu. Bu çalışmada kısa. Gördüğünüz gibi. Şimdi başlıyoruz. İyice kaldırıyorum. Evet, sabitti. Şimdi sola geçiyorum. Tekrar yürüyorum. Tek ayak hareketlerinde olabildiğince kendinizi yukarıya doğru salın. Evet. Olabiliyor böyle aksilikler. Mesafe kısa olunca ayarlamanız gerekiyor. Şimdi çift ayak yapıyoruz. İki setten oluşuyor. Olabildiğince gene kendimizi yukarıya doğru kaldırıyoruz. Şimdi tekrar. Şimdi tekrar ikinci set. Olabildiğince kendimizi bu şekilde. Bu şekilde. Tekrar yürüyoruz. Arkadaşlar şimdi de üçgen çalışmamıza geçiyoruz. Bu teniste çok kullandığımız bir egzersiz. Ama raket bir şekilde yapacağız bunu. Buradan dönüyoruz. Bak buradan başlıyoruz. Buradan dönüyoruz. Kayma adım yapıyoruz. Sonra buradan da geri adım gidiyoruz. Buradan tekrar aynı şekilde. Şimdi başlıyoruz. Bir tane yapıyoruz. Bu arada zamanlayıcı tutabilirsiniz. Kendiniz ayarlayabilirsiniz. İşinizden sayabilirsiniz. Nasıl yapmak istiyorsanız kendi tercihiniz. Ben başlıyorum. Bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi buradan yanına geliyoruz. Kayma adımı. Hop. Evet.
Evet.
Başlattın mı? Arkadaşlar bu da görmüş olduğunuz şekilde daha geniş alanda bir üçgen çalışması. Bunu da teniste kullanıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Bu da 30 saniye. Koşuyoruz. Ondan sonra geriye gidiyoruz. Kayma adımı geliyoruz. Koşuyoruz. Örnek veriyorum. Başlıyorum daha doğrusu. 30 saniye gene. Başladım.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Ayak hareketlerimizi yaptıktan sonra tüm vücudumuzu açma germe yaparak sonlandırıyoruz. Evet. Şimdi baştan başlıyoruz. Sola doğru başımızı 8'e kadar sayın işinizden, sonra yer değiştirin. Şimdi sağ tarafı 8'e kadar sayın. Şimdi öne doğru bastırın. 8'e kadar sayın tekrar. Şimdi arkaya. Şimdi kolumuzu soldan tutup sağa doğru çekiyoruz. 8'e kadar sayın gene. Şimdi sağ kolu yapıyoruz. Şimdi sol kolu başımızdan arkaya doğru geçirerek 8'e kadar sayın işinizden. Tersini yapıyoruz. Şimdi sağ kolu bir yer bulun, evinizde olsun veyahut da bahçede ağacınız olsun. Mesela ben şöyle bir şey yaptım. Buradan tuttum. Bu şekilde vücudumuzu karşıya doğru döndürün. 8'e kadar sayın şimdiden. İyice gevşesin kolunuz. Şimdi sol kolu yapıyorum. Aynı şekilde. Bunu evinizde bir duvar varsa duvarda da yapabilirsiniz. Yani bahçede dal olur. Herhangi bir şey olur. Yani nasıl isterseniz hangi ortam uygunsa ona göre yapın. Şimdi ayaklara geçiyoruz. İlk önce sol ayağımızla başlayalım. 8'e kadar saydıktan sonra yana doğru yapıyorum. Bunu bir yere tutunup da yapabilirsiniz veya tutmadan da yapabilirsiniz. Tercihinize bağlı. Şimdi önü gene soldan devam. 8'e kadar sayın. Şimdi sağ bacağa geçiyorum. Yana doğru atıyoruz sağ bacağı. 8'e kadar sayın gene. Bütün hareketleri 8'e kadar sayıyorsunuz. Şimdi düz yapıyorum.
Evet, şimdi bacaklarımızı açıyoruz. İyice 10 kere esneme hareketini yapıyoruz. Öne doğru. Yaptıktan sonra hafif bir şekilde sola doğru 5 tane. Sağa doğru 5 tane. Şimdi iyice açın. Arkaya doğru 5 tane. Önüne doğru esneyin. Tekrar aynı pozisyona gelin. Sol bacağı tutun. 8'e kadar sayalım. 8'e kadar saydıktan sonra sağ bacağı tutun. Şimdi sol bacağınızı yavaşça bu şekilde üstüne oturun ve parmak ucunu tutun sağ bacağınızı. 8'e kadar sayın bunu da. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Yavaş şekilde, hızlı yapmayın. Aynı şekilde parmak ucunu tutuyorum. Bunu da 8'e kadar sayın. Evet. Yavaştan kalkıyoruz. Bacağımızı yavaştan toparlıyoruz. Şimdi yavaş şekilde bacaklarımızı birleştiriyoruz. Ve aşağı doğru 8 kere elinizi aşağı doğru vurmaya çalışın. Yavaş yavaş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Şimdi bunu yaptıktan sonra parmak ucu bu sefer düz şekilde eğilmeden sol elimizle sol bacağımızın parmak ucunu tutuyoruz. 8'e kadar sayın. Şimdi tam tersi. Sağ elle sağ bacağı 8 saniye parmak ucundan tutun. Kendinize doğru çekin. Ha, isterseniz bunu evde bir şey bulabilirsiniz böyle. Bunun gibi. Veyahut da bahçede böyle bir şey bulabilirsiniz. Kendinizi öne doğru da bastırabilirsiniz. Bu da faydalı. Bunu da yapabilirsiniz. Eğilemiyorsanız. Bu da çok faydalı. Bunu da 8'er saniye yapıyoruz. Evet. Açma germemizin de sonuna geldiğimize göre bugünlük çalışmamız bu kadar. Teşekkürler.